Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fen Bilimleri 1. dönem 1. yazılı 2. ünite çekiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir çalışma. Yani bilmeniz gereken temel bilgiler. Yani arkadaşlar bunları bilmezseniz yani bu yazılıdan düşük alırsınız. Size onu söyleyeyim. Hemen konumuza başlayalım. İlk olarak dıştaki katman arkadaşlar bu hücre. Hücrenin dışındaki katmana hücre zarı deniyor arkadaşlar. İçindeki gri yere de sitoplazma denir. Akışkan bir sıvıdır arkadaşlar sitoplazma. Ondan sonra en ortadaki yerde arkadaşlar çekirdek. Çekirdek deniyor. Ve arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Vücudumuzdaki en küçük canlı birimi hücredir. Yani hücre yani her bak bizim vücudumuzda toplamda 46 hücre var. Evet arkadaşlar, bir de şimdi arkadaşlar bu da kromozom. Kromozom arkadaşlar vücudumuzdaki yani arkadaşlar şu DNA ile genin başlangıcıdır. Yani arkadaşlar bu kromozonu iplik gibi açtığımızda arkadaşlar ortaya DNA çıkıyor. Şurada gördüğünüz DNA ve bu DNA'nın bir parçasına da gen deniyor arkadaşlar. Şimdi gelelim bölünmelere. Evet arkadaşlar, hayvan hücresi ve insan hücresi aynıdır. Yani aynı yapıya sahiptir. Gördüğünüz gibi sentriyollar, çekirdek ve sitoplazma bir hücre arkadaşlar. Buradaki ikinci kısımda ayrılıyor sentriyollar ve ağ iplikleri oluşturuyorlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kromozom oluşuyor çekirdekte. Sonra bu kromozomlar çoğalıyor işte böyle. Ve geliyor burada boğumlanıyor. İnsan hücresi ve hayvan hücresi boğumlanarak çoğalıyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi ağ iplikleri geriliyor. Yani böyle bir kopya pıt diye kopuyor. Ve ortaya iki tane yeni hücre oluşuyor arkadaşlar. Hayvan hücresi ve insan hücresi aynıdır arkadaşlar. Size bunu söyleyeyim. Bir saniye. Gelelim arkadaşlar bitki hücresinin. Bitki hücresine arkadaşlar. Bitki hücresi çoğalırken iki tane hücre oluyor. Gördüğünüz gibi ama boğumlanmıyor. Hayvan hücresi ve hayvan hücresi ve insan hücresi boğumlanarak çoğalıyor arkadaşlar. Ama bitki hücresi hiç boğumlanmıyor. Direkt bir çizgi oluşuyor ve iki tane yeni hücremiz oluşuyor arkadaşlar.
Geçelim. Bir de şimdi gelelim. Arkadaşlar bu şimdi görmüş olduğunuz bu üreme hücresi. Yani şu ikisi üreme hücresi. Bu dişilerdeki üreme hücresi yumurta deniyor. Bu da erkeklerdeki üreme hücresi sperm deniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunların ikisi birleşiyor ve ortaya döllenmiş yumurta çıkıyor arkadaşlar. Ve çocuk oluşuyor bu döllenmiş yumurtadan sonra. Ve arkadaşlar mayoza gelecek olursak mayoz bölünme spermlerin nasıl oluştuğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi kromozomlar bulunur bu hücrede. Ve şunu aklınıza sokun arkadaşlar. Mayoz bölünme sonucunda tam 4 tane hücre oluşur arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi gelelim kromozomlara. Arkadaşlar görmüş olduğunuz kromozomlar iki tane farklı kromozom. Bir anneden geliyor, birisi babadan geliyor arkadaşlar. Ve ikisi arkadaşlar gördüğünüz gibi sarılıyor. Yani birbirine arkadaş gibi sarılıyor. Ve arkadaşlar sarının parçası maviye geçiyor. Mavinin parçası sarıya geçiyor. Ve biz bu işlemi arkadaşlar parça değişimi diyoruz. Evet arkadaşlar şimdi bir şey daha göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mitoz bölünme var bir de. Mitoz bölünme sonucunda da arkadaşlar dişi üreme hücresi oluyor. Mitoz bölünmenin sonucunda. Evet arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla ders anlatım videosu istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Size hoşça kalın diyorum. Ben kaçar.